Ee, Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Daha güzel şeyler olacak yani.
Daha güzel şeyler geliyor.
Ben şimdi kısa bir cevap vereceğim. Kalk, kok.
Ekrem İmamoğlu deyince ne geliyor aklına?
Bu kadar. Hizmet.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu efendim?
Çünkü tam dürüst bir adam. Ülkenin başında durabilecek bir insan.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Kesinlikle, şiddetle, hemen.
Türkiye'de hak, hukuk, adalet var mı yok mu efendim?
Hiç öyle bir durum var mı ya?
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Bence e, Tayyip Erdoğan hakkından gelecek tek iyi büyük adam o.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Bütünleyici, herkesi kavrayıcı, dürüstlük. Bence bunlar geliyor.
Kucaklayıcı ya.
İmamoğlu.
İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu'na. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Bence var.
Türkiye'de hak, hukuk, adalet var mı yok mu?
Yok.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ya Ekrem İmamoğlu aklıma ne geliyor? Bir kere genç siyasetçi. Ee, her şeye daha açık geliyor. Belki bir özgürlüğümüz olur. Yani.
Videolarımız denk geliyor mu? İzliyor musun?
Her yer izliyorum.
Çok teşekkür ederim. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Vallahi İmamoğlu, Erdoğan ne yapacak ya? Bana verdi bir milyon. Şimdi ne olmuş ben?
Niye İmamoğlu?
Ya gelsin bir de onu deneyek ya.
Değişik olsun.
Değişiklik olsun. Kadınlar bile kocasını değiştiriyor ya.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var tabii. Bugün olsun bugün.
Seçim olsun baba.
Dur geleceğim. Hak, hukuk, adalet var mı yok mu Türkiye'de?
He?
Hak, hukuk, adalet.
Hiç yok.
Yok. Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Vallahi Ekrem İmamoğlu deyince her şey geliyor aklıma. İyilik geliyor, iyilik olsun. Kötülükten başlamayalım.
İmamoğlu'na.
Neden?
Çünkü neden acık? Açlık.
E diyorlar ki lokanta dolu, A V M dolu, her taraf dolu.
Yok yok, boş.
Hepsi boş mu?
Millet boş geziyor.
Boş geziyor.
Hep görüyor birbirimizi mahalle içinde. Millet aç abim aç.
Erken, erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Erken seçim hemen olsun.
Hemen olsun.
Bu on desem bu on olsun bizim için.
Değişir mi?
Değişir ki acık sebzeler ucuzlar. Meyveler ucuz. Bak dişimiz başımız gitmiş, yaptıramıyor. Bir doktorlara gidemiyor, bir şey demiyor. O parti bu parti demiyoruz ya, insan açlık, insanca yaşam.
Randevu yok, izin yok. İnsanca yaşam.
İnsanca yaşamak. Yoksa hiçbiri babamızın oğlu değil.
Türkiye Tabii Türkiye'de hak, hukuk, adalet var mı yok mu ablacığım?
Hiç yok. Hiç yok.
E var diyorlar.
Ha, hukuk, adalet hiçbir şey yok. Benim okur yazarlığım yok.
Ama hak hukuk yok.
Gerçekten hak hukuk yok hiç.
İm, İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Hiçbir şey yok. İmamoğlu deyince dürüstlük geliyor, şeffaflık geliyor, e, insanlık geliyor, insan haklarını düşünüyor, seviyor, ona selam olsun.
O zaman selam olsun buradan. Ee, Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey geliyor. Yenilik geliyor, e, adalet geliyor, çalışma geliyor, insan iletişimi geliyor. İletişim, iletişim en